Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, dolar T L'de tabloya baktığımızda şu anki durum halihazırda yatay, sıkışık, dar bantta ama üç elliler üzerinde, hatta üç elli iki üzerinde kalmak isteyen seyrini devam ettiriyor. Bugün önemli bir gün olarak bakıyoruz çünkü Euro dolar paritesinde oluşabilecek bir gerilemede paritenin tekrar üç elli beşlere doğru atağını görebiliriz. En azından şu anki durumda üç elli bir altmış kapanışını hemen girelim. Girdik. Ve <clears throat> haftalıklarda üç elli bir altmışın çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten pivot bölge olarak çalıştı. üç elli iki ve bu seviyenin üzerine atak bugün e, oluşma ihtimali hali hazırda devam ediyor. Görüntü ortalamaların etrafında yatay bir bantta seyretmeye e, devam etmesi önemli. E, hemen şöyle e, dört saatlik grafiğe bakıyoruz. dört saatlik grafikte evet önemli bir dip. Hatta e, şimdi şöyle bir e, yorumda da bulunalım. Hemen üç elli beş, üç elli bir oluşabilecek bir hareketlilikte ilk etapta doların tepki verebileceği, reaksiyon gösterebileceği yer üç altmış ikiler arkadaşlar. E, çünkü önemli bir dip e, figür oluşmaya başladık ki bu e, buna bugüne dair bir ikili dip olarak da bakabiliriz. E, çünkü aynı bölgeden üç ellilere yaklaştıktan sonra gelen son dönem tepkiler önemli. Zaten uzun vadeli baktığımızda da bunu konuşuyor olacağız. E, günlüklerden dört saatliklerde bugün bu anlamda önemli diyoruz. Hemen şöyle bir e, açılış sonrası en yüksek en düşük neresi görülmüş bakalım. E, en azından bugünkü en yüksek seviye şu an için test ediliyor. üç elli iki yirmi, aşağıda üç elli doksan. Hemen tabloya bakalım. üç elli iki yirmi, yani günlük bizim tablomuzda mavi pozitif bölgeye yaklaşıyor. Bu olumlu. üç elli bir onun hemen altı görülmüş, sonra alıcı tarafa geçmiş. Haftalıklarda üç elli bir altmışın üzerinde olduğu için üç elli iki altmışa doğru istek söz konusu olabilir. Zaten sonrasında da üç elli beşleri konuşuyor olacağız. Şu an için herhangi bir e, sıkıntı, bir e, ters bir durum olmadığını, bu bölgenin önemli dip olduğunu ve buradan gelecek tepkilerin en azından önümüzdeki saatlerde üç elli üçlere doğru bir istek oluşturması ihtimalini hala konuşuyoruz. Dün de bahsetmiş olduğumuz seviyelerden gelen alışlarla. Şimdi otuz dakikalık grafiklere dönelim. Olumlu olumsuz bir uyumsuzluk söz konusu mu? Şu an için herhangi bir e, dip bölgeden gelen tepkinin daha da hızlanması bu anlamda çok daha önemli olacak. beş dakikalık grafiklere baktığımızda evet yaklaşık son bir saatte de e, üç elli iki üzerine yerleşen bir hareket görüyoruz. Bu da şu an için olumlu diyoruz. Gün içinde yapacağımız e, seans çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. E, bir yerde sizlerle paylaşmış olacağız. Herkese bol kazançlar. Sayfamıza abone olup beğenilerde bulunabilirsiniz. E, bu bizim için teşvik olacaktır. Şimdilik herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.